S, S, S var, ses bir, S var, S bir.
Programımıza başlamak istiyoruz. Lütfen herkes yerine oturursa öncelikle gelen misafirlerimizi sizlere takdim etmek istiyorum. Bilahare konuşmalara geçilecektir. Sayın hemşehrilerimiz, Sivas İli Gölova İlçesi Yukarı Tepecik Köyü Kültür ve Dayanışma Derneğimizin hazırladığı kış eğlencesine öncelikle saygıdeğer misafirlerimiz ve siz hemşehrilerimiz hepiniz birlikte hoş geldiniz. Aramıza katılan çok değerli AK Parti Ankara Milletvekili Sayın Ülker Güzel Hanımefendi, hoş geldiniz efendim. Yine aramızda bulunan çok değerli AK Parti Ankara Milletvekilimiz Sayın Tülay Selemoğlu Hanımefendi, hoş geldiniz efendim. Suşehri Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı Kemal Demir arkadaşımız, hoş geldiniz. Gölova Kültür Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Celil Polat, hoş geldiniz. Ayrıyeten Yukarı Tepecik Köy Muhtarımız Sayın Kaygusuz, hoş geldiniz. Yine çok değerli bir arkadaşımız var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok yakın köylümüz, hemşehrimiz. Sayın Vedat Olgun kardeşimiz bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki elimiz ayağımız, hoş geldiniz. Sayın Milletvekilimiz, Sivas Milletvekilimiz Hilmi Bilgin Bey'in de ayrıca danışmanı. İstanbul'dan gelen misafirlerimiz, sizler de hoş geldiniz. İstanbul'dan yine Şükrü İnan kardeşimiz, beraberinde yöremizin bağrından gelen sanatçı arkadaşımız Harun Kaya kardeşimiz, hoş geldiniz.
Sizlerden bir ricam var. Bu güzel vatanımızı korumak için canlarını feda eden şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu rica ediyorum. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Yukarı Tepecik Derneği Başkanı Sayın Mustafa Hasgül'ü kürsüye davet ediyorum.
Sayın vekillerim, onur konuklarımız, çok kıymetli hemşehrilerimiz, bu güzel kış eğlencemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kış eğlencemizi özellikle sömestr tatilinde yapalım istedik. Öğrencilerimize, çocuklarımıza, velilerimize bir armağan olsun, hoşça vakit geçirebilecekleri bir etkinlik olsun istedik. Bu vesileyle sevgili öğrencilerimizin başarılı